Arkadaşlar bugün bir pasta yapıyoruz bisküvilerle. Şöyle siyah bisküvilerimiz var. 3 su bardağı süt, 3,5 su bardağı süt lazım ama bizde olmadığı için yarım bardak, bizde yarım bardak süt eksik olduğu için yarım bardak su kattık. Önce bunu mu dökeceğim?
Evet. İlk önce şu tarafta yaparsan yere dökülmesin. Tezgahın üstünde yap. Bir paket neymiş elindeki?
Sakızlı muhallebi.
Tencereye boşaltıyorsun.
Hepsini.
Evet, hepsini boşaltıyorsun.
Aa, tamam.
Şimdi yavaşça sütünü koy bakalım dökmeden dışarıya.
Ay o. Aa,
İyice dök. İyice dök, hiç kalmasın. Tamam, ver bakalım.
tencere mi koyuyoruz?
Karıştır bakalım telle güzelce. Şimdi ne yapıyorsun?
Ocağa koyuyoruz.
Koy bakalım. İçinden çıkarmıyorsun onu. Onu çıkarmıyorsun içinden.
He.
Onu sürekli karıştıracaksın.
Buna mı koyayım?
Şuraya koy. Evet.
Dur bakayım hangisiydi. Yok bu değilmiş. Elimi yakacağım.
Şu en baştaki. Tamam. Tencereyi düzgün koy. Bak eğri duruyor. Kendine doğru çek biraz.
Bakın şimdi. İçinde kırmızı bir ışık var. Size de tutayım, canınız çekmiştir.
Güzel mi pasta yapmak?
Biraz.
Biraz mı?
Evet. Ayrıca başka bir videoda çekelim mi birazdan?
Ne videosu çekeceğiz?
Onu birazdan düşünürüz.
Anlat bakalım bu arada. Boş boş geçmesin video.
Ne anlatayım?
Sürekli konuşuyorsun ya kamera kapalıyken. O konuştuklarından konuş işte yine.
Aklıma bir şey gelmiyor ki.
Dibi tutmasın. Güzelce karıştır.
Sertleşti biraz.
Sertleşsin. Daha çok sertleşmesi lazım.
Aa, yeter.
Bakalım sertleşmiş mi? Bakıyoruz. Evet. Daha hızlı karıştırmalısın.
Emredersiniz komutanım.
Olmaya başlamış.
Yemesi kolay değil mi pastaları?
Huy.
Yapması nasılmış?
Kolay.
Niye yorgun yorgun duruyorsun o zaman?
Çünkü birazcık yorucu. Merhaba. Aa, sertleşti bu, tamam yeter. Sen nasıl böyle yapıyorsun? Ama ayrıca bunlardan kamera hangisi büyük olandı?
Anlamadım.
Bunlardan hangisi kamera büyük olandı? Dur bakayım. Tamam.
Baktın mı hangisiymiş?
Baktım.
Al karıştır muhallebini. Hep ben mi karıştıracağım?
Ya zaten çok karıştırdım. Girin baloncuklar. Size yer yok. Burası size küçük. Bir tek bana yer var. Ah! <coughs> Oy, elim yanmaya başladı. Yeter.
Karıştır, karıştır.
Yeter. Oy. Ay. Oh. Yedi çağırayım.
Ne için?
O da gelsin videoyu.
Ne yapıyoruz? Muhallebimiz pişti.
Bunu üstüne.
Kaşıkla alıyorsun şöyle azar azar döküyorsun üstlerine. Dikkatli bir şekilde.
Yeter mi?
Uuu, çok doldurmuşsun.
Yeter mi?
Ya hepsini aynı yere dökme. Şöyle gezdirerek dök, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, aynen öyle. Güzelce dök bakalım. Yardım ister misin? Bence biraz istiyorsun gibi şöyle.
Bırak. Bırak.
Evet.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Bir tane. Yok. Tamam. Bunu da koydum.
Şu tarafa koymadım.
Koyacağım. Yok, bu olmaz. Ortadan ikiye bölmeliyiz. Olmadı. Olmadı. Şunu da bölmeliyiz. Şuraya koyalım. Tamam. Hazır. Üstünü bir daha mı yapacağız şimdi?
Evet. Buraları kendin temizleyeceksin biliyorsun değil mi?
Ben niye temizliyormuşum?
Çünkü gördüğün gibi her yeri kirlettin. <laughs> Ben miyim?
Pasta yapmak isteyen sensin.
Ben miyim pastayı yapmak isteyen?
Evet.
Duyamadım. Ben miyim?
Evet.
Pasta yapalım beraber video çekelim diyen kim?
Sen.
Ben, öyle mi?
Beraber.
Tamam, demek öyle. Bir daha görürsün sen bakalım.
Hayır.
Bir daha pasta yapmana izin veriyor muyum?
Hayır. Olmaz. Olmaz öyle şey.
Sen kendin kaşındın.
Hayır. Yok öyle bir şey. Ben de malzemeleri çok fazla dökerim o zaman. <clears throat> Aynı yere hepsini dökerim o zaman.
Hadi güzelce dök de bitsin artık. Dondu zaten muhallebi. Biraz hızlı olman gerekir. Çok yavaşsın.
Tamam. Hızlı mı?
<clears throat> Başka kaldı mı muhallebi içinde?
Kaldı biraz.
Bakayım bir tencereyi şu tarafa doğru eğ. Tamam.
Şunları da dökeyim.
Dök hepsini gitsin. Bir daha bisküviye gerek yok.
Şunu da döktüm mü bit.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi devam ediyoruz ve şey yapıyoruz.
Evet. Ne yapıyorsun?
Bisküvileri kırarak üstüne döküyoruz muhallebini.
Kır bakalım.
Eğlenceli mi?
Biraz.
Biraz. Tamam, o düştü artık. Bırak kalsın orada.
Elime yapıştı.
Söz dinlemezsen eline yapışır. O orada kalsın demiştim. Diğerlerini yap. Devam et.
Dur bekle. Şunu da bir kırdım mı iş tamamdır.
Evet arkadaşlar.
Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. 500 bin like bekliyoruz.
Pastamız hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz soğuduktan sonra. Buraları Mert Emir temizleyecek. Haberiniz olsun.
Dediklerimi unutmayın ki 3,5 su bardağı ama yarım bardak su eksikse yarım bardak süt eksikse yarım bardak su katabilirsiniz.